Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe Oyunda bugün sizinle beraber Stumble Guys oynuyoruz. Yanımda Mehmet Buğra var. Önce ikimiz oynayacağız, sonra yeni mod deneyeceğiz, sonra e, yeni mod değil mi bu?
Yeni mod denemeyeceğiz. Ee, o arkadaşlarla oynanmıyor.
He. E, şimdi bir tane
Ha bu aa, pardon pardon. Bu yeni gelen bir harita.
onu deneyeceğiz.
Böyle uzayda böyle ağır çekimle bu hani bal haritası vardı ya, onu oynayacağız.
Tamam. E, sonra da arkadaşlar otuz ikiye full oynayacağız yani.
Aynen fulle oynayacağız. Sen niye o şeklini değiştirmiyorsun?
Ya değiştirecektim, sen çağırdın.
Ben bebek oldum. <laughs> Ya.
Hemen geçelim. Arkadaşlar elli abone olunca canlı yayın gelecek. Videolar sıklaşacak. yüz elli abone olunca yüzümü göstereceğim. Ha bu da güzelmiş. Ama çok boşluk var.
Efe. Bak ben yukarıda geziyorum. Bak bana. O hala başlangıç yerindeyim.
Ben en alta geldim.
Niye düştün?
<laughs> Düştüm. Aa!
Bir tur daha oynayacağız. Bir tur daha oynayacağız.
Bilerek düşmedim ama.
Tam bir tur daha oynayacağız. Efe çok çabuk bitti. İki saniyede aşağı attın kendini.
Ben atmadım.
Hmm, kim attı? Nenem mi attı?
Arkadaşlar ben atmadım.
E, biraz kontrol etsene kendini.
Edilmiyor ki, zıplamıyor yukarıya. Oha.
Ne oldu?
iki bin üç yüz yetmiş kupam var.
<laughs> Dur şunu oynayalım.
Ah. Dur bir değiştireyim karakterimi.
<laughs>
Arkadaşlar bu sefer biraz daha iyi oynamaya çalışacağım.
Üste gezinsene Efe, o başladığımız yerde. O nasıl zıplamıyor oğlum?
Zıplamıyor ki.
Sen basamıyorsundur.
Hı hı, aynen.
Efe o hani o ilk doğduğumuzda turuncu yer var ya, orada gezin.
Biliyorum. Ama onlar hemen şey oluyor ki.
Yo, duruyor orada.
Allah.
Vallahi ben hep orada geziniyorum başta işte.
Atlayabilirsem ama.
Efe yürüme tuşu ve zıplama tuşuna basacaksın. Olacak yani. Zor bir şey değil bu.
Çok zor.
Bak bu turuncu yerler.
Biliyorum. Ya.
Ya vallahi çeptelsin oğlum sen.
<laughs> Bunu
Efe ne yapıyorsun? Çok basit ölürsen bir daha bir turda oynarız ha. E zıplasana biraz. Ya Efe bilerek yapıyorsun değil mi?
Aa! Arkadaşlar yemin ederim ki.
Tamam bunun normalini oynayacağız. Normal bar, bal haritasını oynayacağız.
Tamam.
Son bu.
Ama son.
Bilerek ölme ha.
Lan oğlum bilerek ölmüyorum.
Anam ayağımı kırdım.
Çok iyi olmuş.
<laughs>
Dur hemen karakterimi değiştirmem lazım. Ya.
Hadi.
Tamam.
Aa, o astronot ke.
Ostrotke.
Çatı ke.
Efe ke.
Bu De Bruyne. Yok.
Eh, Harry Kane.
Erkek.
Harry Kane. Girdin mi?
Hayır.
Tamam, başladım.
Bunda biraz daha iyi olabilirim belki. Bak, bak atlayabildim ama çok atladı.
İki kere zıpladın değil mi? Tek zıplasaydın daha iyi. Açıl susam, açıl.
Açılmadı.
Açılma susam, açılma.
<laughs>
Açıldı. Arkadaşlar Efe'ninki biraz geç geldi. Benimki önceden açıldı. Hmm, normal.
Üste yer var mı?
Var.
Hadi. Hadi. Oldu. Ya. Allah. Allah.
Allah, ben düştüm ya.
İlk defa. Su.
Taktik denedim. Neyse normalini oynayacağız şimdi. Videodan sonra ben sana bir kere de oynarım.
Yeter artık herkese. Hadi.
Davet ediyorum.
otuz iki.
Ama taş kazanamıyorum.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Hadi ya.
<laughs>
Niye niye?
Battaniye.
<laughs> Yani.
<laughs> Şey, e, bu iki kişi oynadık ya. Bu otuz ikilerde kazanabiliyorsun.
E tamam otuz ikili oynuyorsun.
Şu an şu an kazanabilirsin kazanırsın.
Biliyorum.
Sonra ikimiz kalırsak sana bırakacağım turu. Vallahi bırakacağım.
Bir kere de bırakacaktın. Tam bırakacağım zaman öldü.
Sen tam bırakacağın zaman öldün. Bak büyük ihtimalle botlar denk gelecek çünkü çok yavaş oluyor.
O zaman
Ha, bak mesela dört kişi boşken bir anda oldu. O dört kişi net bot. Beatboxer'ım. Beatboxer'ım.
en zorlandığım haritalardan biri değil gibi. İkimiz en öndeyiz. Oh.
Anam!
Ah, hayır. Hayır. Olamaz. Olamaz.
En öndeyim.
En arkadayım.
<laughs> Efe birazcık iyi oyna lütfen.
Lütfen mi?
Lütfen lütfen. Cam bardak olsun.
Arkadaşlar nasıl atladığımı gördünüz mü?
Hop.
Ve benimki bitmek üzere.
Aha benim daha oho. Ben daha ilk yeri geçemedim.
Hatta Efe bak ne yapıyorum, izle. Ya da izleme, boş ver sen. Geç.
Ben daha ilk yeri geçemedim.
Birinciyim.
Sonuncuyum.
Hadi Efe. Efe dikkatli ol. Geçeyim mi?
Hayır.
Aferin. Şu, atla atla. Ama dur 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 dur. Şimdi boşluğu atla.
Ya.
Ne haber, ben geçeyim bırak.
Ah gözüm.
Efe ikili zıplamasana.
Ah. Ama çok kolay zıpla.
Bekle.
Kaybedersem görürüm seni.
Al.
<laughs>
Al.
Son ki <laughs> son kişi geçti.
Kaybedersen görürüz seni.
Ama kaybet.
<laughs> Yan yanayız.
Olabilir.
Şu var ya, şu çok zor. Az önce beni geçiyordu bro.
Bro. Uzaylı o da bizim yanımdaydı.
Hı. O ikinci geçti. O gerçek adam.
O yüzden zor beni. <laughs> Benim kazanmam zor. Bunu geçerim diye duruyor.
İkimiz arkadayız.
Bak gene bro yanımızda. Aa bak. En arkadayım, çek.
En öndeyim. Çek. <laughs>
Bro değil mi?
Hayır ben ön... Benim önümde. Artık değilim.
<laughs>
Ve artık en öndeyim. Artık değilim. Bir en öndeyim bir değilim. Şu an ikinciyim. Anam hala üçüncüyüm.
Acaba ben kaçıncıyım?
Anam sonuncuyum.
Acaba ben... <laughs> Abartma çünkü ben en arkadayım.
<laughs> Efe sen hala orada mısın?
Oğlum ben daha bitiş çizgisini göremiyorum.
Hayır! Ben de kaybettim.
Hayır.
Ee, sondayım.
<laughs>
Ayrıl.
Olamaz, olamaz, olamaz. Oha, on tane kupa kazandım.
Bak bak. Çok mu diyorsun sen buna?
Yok, kupa. Kupa.
İşte.
<laughs>
<laughs>
Git git. <laughs> Arkadaşlar benim boyum.
Arkadaşlar yalan. Ne yapıyorsun oğlum?
Düş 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 düş.
Aha! Yapma.
Arkadaşlar şu an ne olduğunu göremiyorsunuz. Oyun başlıyor. Oyun oyun.
Düş. Bana ne düş.
Efe bak kafanı ezeceğim şurada.
<laughs>
Göreceksin gününü. Şarjın kaç? on altı, benimki yirmi beş. Hala şarjı takamayacağım. Yan yanayız. Çek.
Me. Bir tane adamın Messi'si var.
En önde benim.
Ön arkada benim.
Ya Efe niye sen en arkadan geliyorsun hep?
Ya ölüyor. Çok kolaysa sen de ölme.
Ölmüyorum ki ben. <laughs>
<laughs> Ha çok komik, çok güldüm.
Çok komik.
Ne kadar komik.
Ne kadar komik.
Ne kadar?
Çok az. Yine abiniz birinci.
Mehmet Buğra, ben daha ilk yeri geçemedim.
Abiniz yine birinci. Ramazan davulcusu oldum burada. Efe o kırmızıya değmeden geçsene. Ya manyak mısın? Bırak sen bana ya.
<laughs> Aa, beni izliyormuş bir de kral. Benmiş.
Kes lan.
<laughs> Önce izleyicilerimiz sonra sen.
Tabii ki de izleyicilerimiz. Arkadaşlar şu an ben geçiyorum.
Hayır, yalan söyleme. O nasıl?
Bak aşağı atlarım ha.
Ah, ah!
Aşağı atlarım.
<laughs> Sen atlamıyorsun ki, bendeydi kontrol.
Hı hı kesin. Aha, on altı on altı bitti.
Evet. Evet, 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 evet.
Aa Messi, Messi ölecek. Messi nerede?
Öldü.
Name, ay, Carlos var orada.
Roberto. Ama hiç benzememiş.
Aa. Bir kere Kelo.
Aynen.
Keltoş. Babana koş.
Babana koş.
Baban yoksa anana koş.
Mehmet buraya koş. Abo!
Aha en sevdiğim.
<laughs> Arkadaşlar hayatımda bu haritayı hiç geçemedim.
En sevdiğim. Anne. Bana bir şamar attı. Ben, ben şu an senden de arkadayım. En sevdiğim dedim. En sevmediğim oldu.
Arkadaşlar ben hiç sevmiyorum çünkü e, ben bu haritayı hiç geçemedim.
Ben iyi bu maaşı zamyamor amyamor. Telif yemeyelim.
Abo! En arkadayım. Mahmut Buğra nerede?
Benim ismim Mehmet. En öndeyim yine. <laughs>
Lan hani en arkadaydım? Ben seni görmem lazımdı. Demek ki ben daha çok arkadaymışım.
Ee, ben, ben seni gördüğümde sen benim bir tık önümdeydin.
O bir tane oldu.
Abin yine birinci. Abin yine birinci. Ay hadi geçeceğim. Geçeceğim, tamam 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 tamam. Sakin sakin oyna. Köşelerde dur, köşede dur, köşede dur, köşede dur.
Tamam.
Oğlum topa kafa atma. Köşede dur diyorum Allah'tan.
Ölmedim.
Şurada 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 duvara yakınlaş oğlum.
Tamam. Tamam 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 ölmedim.
Atla atla. Aferin.
Üçüncüyüm.
Aferin. Efe bak, köşeye gir diyorum. İlla top illa topa kafa atıyorsun.
Ama <coughs> ikisinden ölmedim ama.
Tamam ama illa topa kafa atıyorsun.
Can sıkıntısı.
Kaybedince can sıkıntısını görürsün. Ya Efe yapma bak.
Şimdi kaç kişi eğlenecek?
sekiz sekiz kişi kaldık.
Tek bir kişi mi kazanacak?
Aynen.
Sen.
Şimdi ikimiz sona kalırsak ben sana bırakacağım.
Okey.
Sen direkt ölürsen nana.
Bal gelirse belki.
Allah'ım inşallah. Aha, aha en sevdiğim, en sevdiğim.
Belki yapabilirim.
<laughs>
Buna kalma ihtimalim var. Buna biraz alışkınım gibi duruyordu.
Tamam vallahi sona kalırsak sana bırakacağım.
Öldüm ki. İlk ölen kişi oldum ya.
Ölmedin ki oğlum.
Biliyorum. Öldüm.
Aferin.
Öldüm.
Beni izle, beni izle. Beni izlesene.
Ben kralı izliyorum. Ben seyircilerimi.
Ya oğlum geç beni. Aha bebek. <laughs> Arkamdan muz çıkıyor.
Sen nereye mi?
Hayır. Efe yapma yapma lütfen. Yaparsan vallahi bir daha seninle video çekmem.
Oğlum tek kişi kaldı zaten.
Ana kazanmışım. <laughs> İzmin.
Ezim.
Bak gökkuşağı çıkıyor.
Ben beğenmedim ya. Ben oynamayacağım.
Neyi?
Hep yeniliyorum.
<laughs>
Oo yirmi artı. Oo yirmi kupa kazandım ilk defa.
Son bir tur daha oynayalım.
Ben ya.
Allah partiden ayrıldı. Bir dakika hemen partiye gidip oruçturuyorum. Oruçturuyorum. Oluşturuyorum değil. O oruçturuyorum.
Seni de ben de soruşturuyorum. Oğlum ben de seni davet ettim. Ben çıkmamıştım ki şeyden.
Çık oğlum.
Niyeymiş o? Hep sen mi?
Evet. Ya.
A a a a a a B B B B B B.
İnşallah tekte o ay, en sonda en sona ikimiz kalırız. Ne yapıyorsun oğlum arkadaşlar, şu an şuradan yüzünü görmeniz lazım.
<laughs>
<laughs>
Buradan bakınca şöyle duruyor.
Nasıl?
Şöyle. Bu bu. Efe. Şu. <laughs> Aha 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 açıldı açıldı açıldı. En sevdiğim harita.
Aha, hepsini aynı yerden gideceğim. Ben tahmin edebilir miyim?
Adamları bekle bence.
Yanlış yaptım zaten.
Tamam, adamları bekle işte.
Yo, gene yanlış.
Şu zam yamor am yamor.
Oha, önümde otuz kişi var.
<laughs> Anne. <laughs> Anne.
Baba.
Teyze.
<laughs> Hala.
Nene.
Dede.
Amca. Efe gel çabuk.
Oğlu.
Ay sen atlamayı deneme.
Geldim.
Sakin dur.
Lan ha, herkes burada.
He.
Aha, düştüm.
Efe! Herkes geçti. Çabuk gel. Koşarsan bir ihtimal yetişirsin. Aferin. Aferin. Bu arada bunlar bot olmasaydı Efe net geçemeyecektin. Yapma.
Zorlama. Çünkü ben oyuncu olduğum için e-sporcuyum ben.
Aynen. <laughs> En zor hareketi de bu.
Sen yirmi dört kupasın geçemezsin. Ben bir kupa bile değilim. Ben geçerim.
Ne?
Aslında bir tane kupam vardı ama ya kimse geçememişti. Ben ge- dalga geçiyordum onlarla. Aa.
Süre mi bitti? <laughs>
Evet. <laughs> Hayatımda arkadaşlar bunu gerçekten hiç geçemedim. Ama burada belki uzay mekiğim var. Bana işe yarayabilir.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü, çünkü senin özel bir gücün var.
Ben hariç.
Sevgin de var.
Bilmiyorum. Oo, önümde dokuz kişi var.
Ve sekiz kişi geçebiliyor.
onuncu kişi ben olursam ne yapacağız?
Aa!
Aa!
En öndeyim. Çek. Part bir.
Ne? Part üç. Parti parti. Ah! Ya!
Ve abiniz yine ilk bitiriyor.
Abi sen nasıl bitiriyorsun?
E ben bitiririm.
Bir rekor mu kırmaya doğru gidiyorum? Gidemiyorum.
Ver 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 ver. Şu an speedrun yapmam lazım.
Derdime derman.
Aa yetişmedi ya, neyse.
Ya senin elendim zaten.
Oğlum zaten bir kişilik yer kalmış. O kişi de şimdi kaptı. Zaten geçemezdin ki, beni izle. Beni izle, beni lütfen lütfen. Oğlum ayağını ayağını çek şuradan. Efe yapma yapma.
Tamam. İnşallah Mehmet Buğra'nın ilk kaybedeceği harita olur.
Aha bu harita. Yes sir.
İnşallah eğlenirsin amin.
Amin.
Pekat. Pekat. M B A sıfır yedi yüz yetmiş beş koşulma. Şimdi ittirdiler.
Anne.
Bir tane daha ittirdiler ama düşmedi.
Şamar attılar bana.
Bu sefer arkasından bir kere daha vurdular.
Alo.
Üçüncü, dördüncü kez vurdular.
<laughs> Git lan.
Mehmet Buğra elenmiyor da. N B A sıfır yedi yüz yetmiş beş elenmiyor da doğru gidiyor.
N D I değil, M B I.
N B A. Elenme doğruna gidiyor.
Allah.
Bana göre elenecekti çünkü ışılmadan çarpıyorlar ve değişik şeyler gelmeye başladı. Hep üstüne geliyorlar.
Aynen, niye hep üstüme geliyorlar?
Tek bir kişi kaldı. İki kişi kaldı. Acaba Mehmet Buğra mı eğlenecek, o mu eğlenecek?
O öyle ne?
<laughs> Yes!
Hayır ya. Hayır.
Yes, Fettah okumuştu. <laughs> Elim acıdı. Elim acıdı.
Bana ne?
Arkadaşlar ben burada dövülüyorum. Ee, arkadaşlar ben burada dövülüyorum. Şunu. Aa! Ben biraz daha öleceğim herhalde. Neyse bu son bir video olabilir. Şaka şaka. Şaka şaka. Neyse görüşürüz.